Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynamayacağız. Yani Brawl Stars'a girdiğimde beni şöyle bir ekran karşıladı. Yani doksan beş indirmeli. iki saniyede indirir. Size bu uygulamadan bahsedeceğim. Snapchat. Yani buradan benim şeyimi bile her şeyi buradan sorabiliyorsunuz. Ama her gün on tane soru sorabiliyorsunuz. Fazla soramıyorsunuz yani. Haberiniz olsun. Bu uygulamaya mesela ben bir sürü resim çizmiştim. Yani ilk başlarda görmüştü, görmüşsünüzdür. İlk şeyimi, şimdiki şeyimi falan buradan çizdim yani, haberiniz olsun. Önceki buydu. Yani buraya soruyorum. Şimdiki de bu. Ama sonra bunu da ekleyebilirim, haberiniz olsun. Çünkü bunu çizmişti. Düzenlemiştim ben bunu. Tıpatıp aynı bu ikisi. Yani bunu, bir buna bakın. Bir de buna bakın. Bayağı gerçekçi. O zaman bakalım bir hemen. Herhalde güncellenmiş bulunmaktadır diyecektim. Neyse arkadaşlar. Güncelle, bu güncelleme bitince hemen video başlatacağım. Yani hemen geliyorum. Arkadaşlar güncelleme bitti. Hemen girelim. Yine güncelleme geldi. Ben onu bilmiyorum. Çünkü gelmiş de güncellemiştim önceden. Ama yeniden geldi. Hemen yükleniyor.
Out of my way, jabroni!
Ne oldu şimdi? Suç kazanıyor. Oynayalım hemen. Şogunla. Knockout. sıfır sıfırdayız. Arkadaşlar şu an doksan sekiz tane sushi sushi açtım. Ve kendi şeyine lanetli kendi kostümüne çok az kaldı. Yani iki sushi bir ne kaldı. Ama şuradaki oyna butonunun üstündeki sushi iki tane çıkarsa bu videoda çok iyi olur. O zaman şuradan girelim. Hemen bel Bella'yı bulup maça girelim. Bella'mız da buradaymış.
Ve çok hasar vermemiz gerekiyor arkadaşlar. Ben ben her yerden Piper gibi her yerden vuruyorum. Ama şöyle bir sıkıntısı var yani.
Time to shoot and loot.
Bu Piper değil.
Out of my way, Greenhorn.
Ne oluyor? Lan. Gelme.
Where there's a will, this
Ne oldu? Ha, neyse. Bire bir kaldı. Puanım şu an bin üç yüz kırk bir bile. Ya da bin... Ne oldu? Kim kazandı? Onlar kazandı.
Oh, that's gonna leave a mark.
Hayır. Bunlar nasıl öldü aga iki saniyede? Neyse. Ne diyeyim?
First we shoot, then we loot.
Arkadaşlar adamlar iki saniyede ölüyor. Ben anlamadım. Ben bir kişi bile, iki kişi bile öldürmüştüm yani. Ne? Ben karakter değiştirecektim lan.
My fizzle is ready to sizzle.
Of. Ee, hasarım oldu. Hemen onu öldüreceğim.
Gotta do everything myself.
Diyorum hemen öldürdüm. Öleceğim, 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 öleceğim. Ne, ne oluyor? Arkadaşlar internet gidebilir, haberiniz olsun. Çünkü misafirlikteyim. Yani şimdi. Ya benim, benim kilimi çaldı. Neyse bir şey olmaz. İki biletimiz kaldı.
I'm shoulder to the holder.
Şundan ne verdiyse Süper Ender veriyor hep. Ama karakterimizi değiştirmemiz lazım. Değiştirmemiz yani. Hemen paramızı seçip girelim. Bu arada üçüncü olmuşum birinciyken. Niye böyle bir şey oldu ben de anlamadım. Bir, her maçta üçüncü, ikinci, üçüncü, dördüncü diye gidiyor arkadaşlar. Ben de anlayamadım. Tamam tamam tamam. Öldürdüm mü ben onu? Ben onu öldürdüm. Ölmüyorum, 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 ölmüyorum. Öleceğim. Ne yaptın? Ne? Ben ben neresi? Ya hayır. Onun Ne bekliyorum senden? Bak kaybedersin. Adamın iki yüz tane var. Ha, hayır. Hayır. Neyse. Aha. Sonra kaçıncıyız? Hayır ya. Üç tane şu kazanacağım. Beni üç tane şu yeter, iki tane de yeter bilir. Bunu seçmeyeceğim. Hemen şunu seçelim. Yok lan bunu seçmeyeceğim. Colt seçeceğim arkadaşlar. Eskiden video gelmiyordu ama şey, kanalımı açmamıştım o zamanlar. Ve bunlar bu, bu kadar şey kastım. Kostüm kasmıştım. Daha bir sürü kostümüm var. Yani bu koltuğun Brawl Stars'taki Brawl Stars şeyden çıktı. Eskiden elli ve altmış bine elmas alıyorduk. Yani şunlara. Şey. Lan İsrail şerefsiz. Hayır. Yes. Bir gitti. Yes. İki de gitti. Uy. Maşallah. Bayağı kazanacağız herhalde. Yes, bir tane gitti. İkinci gider mi? İkinci. Ah, gitmedi. Ya Jesse ya. Öleceğim, öleceğim, öleceğim. Öleceğim. Bu maçı kazanmam lazım.
This is too easy.
Yes. Kazandım. Bayağı kişi öldürdüm yani. Ama şeyim bitti. Hmm. İkinciye geldim şu an. Hani iyiyim. Abi iki tane bilet kalmış. Ben düşebilirim arkadaşlar. Çünkü herkesin gördüğünüz gibi bayağı bileti var. Yani knockout atalım bence. Çünkü susisi al, sushi'yi almamız gerekiyor. Sushi yemişim. Sushi yani. Hemen girelim. Çünkü o sushi'den iki, iki çıkarsa yani bayağı iyi olur. Onun elli tane açarsa iyi yani.
Hemen şuradan yüklerimizi toplayalım. Arkadaşlar hep P U B G videosu gelmeyecek. Yani haberiniz olsun. Brawl Stars falan gelebilir. Neredesin? Hayır. Öldüm değil mi? Hayır. Hayır. Öleceğim. Öleceğim. Arkadaşlar bugün Miraç'ta video atacaktık. Ama atamadık. Atamadık yani. Söyleyemeyebilirim. Çünkü Miraç bize geldi. Onun videosunu çekiyorduk. Onun videosu çekemedim. Yani an evine gitmek zorunda kaldı. Annesi ve babası çağırdı. O yüzden eve gitmek zorunda kaldı yani. O yüzden bugün, bugün onunla video gelmeyecek. Ama o kendine video çekebilir. Bugün kanalını açtık Miraç'ın. Yani Miraç'a da abone olabilirsiniz. Ama video hiç video atmadığı için çıkmıyor kanal. Video atması gerekiyor o yüzden. Şimdi la öldüm ya. Oğlum nasıl tek attı lan bana?
Watch out, here I come.
Ne? Son maçını bunu atacağım.
Too pretty for pain.
Ha. İki kişi, iki kişi aldık. Hayır hayır hayır. Hayır. Ya internet sıkıntısı çıktı ya. Neyse bir el daha atarız. Ondan sonra bize kazanacağız belki.
Arkadaşlar niye internetin bittiğini söyleyeceğim. Çünkü biz misafirliğe geldik. Evde video çekecektim. Ama buradaki internette git, hep gittiği için bu internetten uzak olduğum için bir tane sizi oda aradım ve bunu buldum. Ama internette çok uzak. Ama bir şey olmuyor benim. Şimdi video yüklüyorum yani.
Sorry, noob.
Hayır. Onu öldürüyorum, ben onu öldürüyorum. <laughs> Lan. Hoş. Edgar geliyor. Edgar bayağı sıkıntı yani. Ne diyorum ben bana. Üçüncü olmamız gerekiyor. Üçüncü olamazsak nanayı yedik. Yani diyecektik. Hayır hayır ölmeyeceğim ölmeyeceğim. Ölmeyeceğim hayır. Üçüncü mü dördüncü mü oldu? Üçüncü olmuştur. Yani. Ya. Niye abi? Bir tane kaldı. Bir tane. Ha. Lan ben ikinciydim. Neyse iki tane, bir tane de olur lan. Neyse. Ona. Evet. Arkadaşlar bu video bugün de burada sonuna gelelim. Yani yarın video gelecek. Ama Miraç gelebilir mi gelemez mi bilmiyorum. Ama kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. O zaman görüşürüz.